Antik dönemde kadının toplumsal rolü ve günlük yaşamından bahsedeceğiz. Videoyu izlerken kadın arkadaşlarımızın biraz feminist damarları kabarabilir. Atina'da yasalarca belirlenmiş bir erişkinlik çağı yoktu. Kadınların daima kyrios, yani efendi, amca, baba, erkek kardeş ve elbette ki kocaları emrinde olduğunu gösteriyor bize. Kadınlar mülk sahibi olamaz ve kocalarını seçemezler. Hayatlarını evde geçirecek olan kadınlar yaklaşık 14-15 yaşlarında evlendiriliyorlardı. Asıl kaygı kızın mutluluğu değildi. Mimari kadın ve erkeğin karşılaşmaması için tasarlanmıştı. Kadının beyazı makbuldür. Yani hiç güneşe çıkmayanı, hiç gün yüzü görmeyeni. Başlıca doğum kontrolü aslında çocuğu öldürmekti. Bu doğrultudaysa bebek şehrin dışında bir tepeye bırakılıyordu. Ölüme terk ediliyordu demek çok daha doğru tabii ki. Antik dönem kenti için şunu diyebiliriz ki bütün kent o bebeklerin iskeletleriyle çevriliydi. Buradan da anlıyoruz ki aslında antik Hellen toplumunda hayat gerçekten kadınlar için, kız çocukları için çok zordu. Kadınlar tiyatroya giremiyorlardı. Ksenofon diyor ki hayatı boyunca gereksiz soru sormamak üzere eğitilmişti. Bunlar Hellen kadınlarının aslında bastırılmış statülerini ifade ediyorlar. Eğitim hakkı sadece erkek çocuklarında.